Merhaba dostlar, Diren Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birinci sezonunu yapmış, güzel bir kazanç bırakmış, pasif gelir imkanı sağlayan bir projeden bahsedeceğim. Projenin adı getgrass nokta i o. Dostlar, proje tamamen evinizde bulunan internetin fazla olan, yani kullanmadığınız interneti, e, eklenti sayesinde bir yere, yani yapay zeka araçlarına aktararak sizlere pasif gelir sağlayan bir projeden bahsedeceğim. Belki biraz yanlış aktarmış olabilirim ama temel mantığını anlatmam gerekirse getgrass kullanılmayan internet bant genişliğini bir değer haline getiriyor. Bu proje sayesinde evinizdeki internet bağlantısını paylaşarak pasif gelir elde ediyorsunuz. Yani Grass platformu yapay zeka gibi alanlarda kullanılan büyük veri setlerinin toplanmasında bu bant genişliğini kullanıyor. Siz de bu süreçte katkıda bulunarak hem bilgi erişimini, yani yapay zekanın gelişmesini sağlamış oluyorsunuz sizin, e, bant genişliğinizdeki kullanılan internet sayesinizde, sayesinde, hem de pasif gelir elde etmiş oluyorsunuz. Yani sizin herhangi bir bilgisayarınıza zarar vermeden, internet bağlantınıza herhangi bir zarar vermeden fazla olan internetinizi bir bant genişliği olarak bir değer halinde toplayıp verileri de topluyor. Bunun karşılığında size belli bir miktar, burada şu an buraya, bu tarayıcıya yeni kurdum. Puan gözükmüyor. Burada puan halinde topluyor. Ondan sonra ise size belli miktarda kripto olarak geri dönüyor dostlar. İlk sezonunu yaptı. Baştan da söyleyeyim, ilk sezonunu yaptı ama yanlış görmediysem tamamen dağıtım yapmadı. Yani ikinci sezonunda da pasif gelir şansı var. İlk sezonunda da ben ne yaptım da ne kazandım diye soracak olursanız, ben ilk sezonda bir veya iki tarayıcıma, e, uygulamanın, e, şurada gördüğünüz olan eklentisini kurdum. Bakın puan toplamaya başlamış. Kurdum, eklentiyi kurdum. Günlük işlerimi yaparken burada puan biriktirdi. Eklentiye herhangi bir, e, özel bir zahmet bir şey yapmadım. Yani gelip buralarda herhangi bir görevde yapmadım. Sadece bir cüzdan bağlamam gerekiyordu. Cüzdan bağladım. Sezonun tamam, tamamlanmasını bekledim. Şimdi videonun altına ben link bırakacağım. Oradan tıklayıp Grass'ın kendi sitesine geleceksiniz. Kayıt olacaksınız. Ben kendi adımda kayıt oldum. Mail ile kayıt olabiliyorsunuz hızlı şekilde. Bu ekrana geliyorsunuz. Burada dostlar, bu ekrana geldiğinizde Store kısmına gelip isterseniz bakın burada üç seçenek var. İsterseniz direkt bilgisayarınıza program olarak kurabilirsiniz. Kayıt olursunuz siteye. Kayıt olduktan sonra bilgisayarınıza direkt programını kurup e, bilgilerinizi girebilirsiniz. Bu sayede bu tarayıcıyı açmadan da puan kasmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca bilgisayarınıza kurarsanız çarpan iki, yani alacağınız puan iki ile çarpılıyor. Onun dışında tarayıcıyı kullanırken, yani sadece tarayıcınız açıkken Chrome, Edge, Mozilla ne kullanıyorsanız tarayıcınıza kurarsanız, örnek veriyorum, bir x, yani aldığınız puan direkt olarak yansır. Eğer node olarak kurarsanız, program olarak indirip node'unu kurarsanız da bir yirmi beş çarpanına geliyor. Bunu tamamen siz kendi, e, araştırmanızı yaptıktan sonra kurabilirsiniz ama görmüşsünüzdür. Birçok kişi hiçbir şey yapmadan güzel airdroplar aldı, güzel haklar aldı. Yani ben de şöyle söyleyeyim. E, Grass şu an iki dolar civarında, iki dolardan düşmüş. E, gördüğünüz üzere iki doları geçmişti bir ara. Yani ben hiçbir şey yapmadım. iki tane tarayıcım da kuruluydu. iki üç tarayıcım da kuruluydu. Toplamda ben, e, hiçbir şey yapmamama rağmen seksen ya da seksen beş coin aldım. Yani gördüğünüz üzere dört bin sekiz yüz T L. Şu an düşmüş hali. Ben hala satmadığım için mesela tepeden satabilirdim buralarda. Ama satmadım. Ben satsaydım daha güzel bir miktar airdrop almış olacaktım. Sizler de bu şekilde hiçbir şey yapmadan internetinizden hani bant genişliğini kullandırarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Dediğim gibi videonun altına link bırakacağım. Oradan bu siteye geleceksiniz. Kayıt olacaksınız. Store kısmından tarayıcınıza eklenti olarak mı kuracaksınız, node olarak mı, program olarak mı? Buna karar verin. Ben tarayıcı üzerinden kullanıyorum. Şöyle bir eklentisi geliyor. Bakın puan artıyor. Eklenti üzerinden eğer şu gördüğünüz Grass is connected, yani bağlantınız yapılmışsa, yeşil yanıyorsa puan kasmaya başlamışsınız demektir dostlarım. Tamamen pasif gelir imkanı, tamamen, e, internet üzerinden, yani kullanmadığınız interneti kullanarak size bir coin kazandırıyor. İkinci sezonunda airdrop alacağız. Emin olun güzel bir kazanç bırakır. İsterseniz iki üç farklı tarayıcıya kurabilirsiniz. Aynı etkiyi etmesini istiyorsanız da, hiç tarayıcıyla uğraşmayayım diyorsanız da bilgisayarınıza direkt programı kurup giriş yapabilirsiniz. Kendiniz de dediğim gibi Getgrass'ı inceleyebilir. Projenin ne olduğunu, neler yaptığını, ilk sezon kimin ne kazandığını piyasadan araştırabilir. Buna göre, e, karar verip indirebilirsiniz. Eğer indirmek istiyorsanız da, eklenti olarak indirmek istiyorsanız buna tıkladığınızda açılan sayfa üzerinden Getgrass'ı kurabilirsiniz. Buradan da dediğim gibi aktif olduğunuzu görün. Bakın puan artıyor sürekli.
Video altında bırakacağım link üzerinden kayıt olup hızlı şekilde Getgrass'ı indirip puan kasmaya başlayabilirsiniz. İkinci sezonu yeni başladı. Geç kalmış değilsiniz. Tokeni listelendi. Şu an elli yedi T L civarında görüyorsunuz tepe noktasını. altmış beşleri gördü. Böyle bir proje yapay zekaya da destek verdiği için düşme şansı yok. Kesinlikle sağlam bir proje. İster hani airdrop aldıktan sonra ister tokeni tutarsınız ister satarsınız, bu tamamen size kalmış bir şey. Kesinlikle biz buna karışamayız. Ama ikinci sezonda belli bir miktar airdrop ayırdığı için, belli bir miktar coin ayırdığı için, token ayırdığı için bence katılın. Bu pasif gelirden siz de kazanın dostlarım. Video altındaki link üzerinden kayıt olup hızlı şekilde uygulamayı indirip puan kasmaya başlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.